Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda LGS örnek sorularını cevaplayacağız. Biliyorsunuz Nisan ayı örnek soruları yayınlandı. Hep birlikte çözelim. Birinci soru. Read the text and answer the questions. Parçayı okuyun, soruları cevaplayın. Alice wants to take her family to a restaurant. Restorana götürmek istiyor ailesini. She wants to find a quiet. Kilit kelime bu zaten. Sessiz ve ucuz bir yer. Buraya götürmek istiyor. Now she is searching on the internet and reading other people's comments about some of the restaurants. İnternette yorumları okuyor. Yorumlara bakarsak 3 yıldız almış, 4 yıldız, 5 yıldız ve 4 yıldız. Evet, nasıl bir yer istiyor? Quiet, sessiz, en önemli kelime. And cheap. Yine eş anlamlı kelimelerden gideceğiz. Star Restoran'a bakalım. Pop music. Gürültülü bir müziktir. The band's music is crazy. Grup müzik. Bando yani grubun müziği çılgın. Müzik grubu olduğu için sesli, gürültülü bir yerdir. Menu of the restaurant is very rich. New restorana bakarsak menü çok zengin. Steaks are the best, but the bill is too high. Fatura yüksek. Bize uymaz çünkü ucuz bir yer arıyorduk. A lot of people visit place every day. Evet, tatlılar güzel, denemelisin ama kriterlerimizle alakalı bir şey yazmıyor. Sun Restaurant has a beautiful garden. Bahçe, bahçe sakinlik açısından iyidir. And the restaurant is comfortable. And read, calm. Sakin. Rahat ve sakin. Sakin deyince aklımıza hangi kelime geliyor? Tabii ki quiet. Sakin. The prices are not expensive. Bakın, not expensive. Pahalı değil. Yerine biz ucuz diyebiliriz. Aradığımız şey de buydu zaten. O yüzden cevap Denizli. Sun Restaurant. İkinci soru. Read the phone conversation. Telefon görüşmesi var. Bunu okuyun and brochure. Broşür var. Answer the question. Soruyu cevaplayın. I saw a brochure about computer classes. Bilgisayar dersleriyle alakalı, yani bilgisayar kursu var. On the internet. And I am planning to join one of them. Bir tanesine katılmak istiyorum. Would you also like to try? Denemek ister misin? Sen de It sounds nice. Kulağa hoş geliyor. Nice. It sounds great. It sounds awesome gibi şeyler söyleyebiliriz. Can I learn the day of the class? Bakın her şeyi kenara bakıyoruz. Soru şu. Can I learn the day? Gün. Burada bir soru var. Burada bir cevap olması gerekiyor. Cevap ne olabilir? Günlerle alakalı. We can attend it at the weekend. Hafta sonu katılabiliriz. Every day, her gün, except, hariç. Cumartesi ve pazar hariç. Her gün ne demek? Hafta içi demek. Adana'da hafta sonu diyor. Olmaz. There are only morning classes every day. Her gün diyemeyiz çünkü except hariç. Hafta sonu hariç. It is in the evening on weekdays. Hafta içi. Akşamları. Akşamları mı? Saat 7 akşamları oluyor. Doğru. You can join it at any time of day. Günün her saat, yani hangi saat istersen. İstediğin her saat katılabilirsin diyor. Yanlış. Cevap Ceyhan. Burada soru kökünü de tam olarak anlayalım. Keeping in mind. Aklında tutarak, yani broşürü aklımızda tutarak broşürdeki bilgiler ışığında hangisi boşluğa gelir demek istemiş. Yani iki tane soru kökü var. Bir burada, bir burada. Evet. 36 students answered a survey about their use of internet. Here are the results. 36 kişilik öğrenci grubu bir anket uygulanıyor. Zaten toplarsak 36 yapar. Parçayı okuyun ve cevaplayın. Soru kökünde ters bir şey yok. According to information above, yukarıdaki sorulara göre which of the following, yani aşağıdakilerden hangisi doğrudur? 8 students used the internet to learn something in a foreign language. Bakın buradaki ifadeyi burada tekrar söylüyor ama bayağı kasmışlar. Yabancı dilde bir şeyler öğrenmek. Burada da parçaları, yani okuma parçalarını çevirmek diyor. Yani yabancı dil öğrenmek değildir aslında ama ona en yakın bir ifade. 8 students, 8 öğrenci mi? Değil. The least popular. Normalde biz bunu nasıl biliyorduk? The most popular. Popular. En popüler. En popüler değil de en az popüler olanı söylüyor. The least. The least ise en az demek. Less daha az. More daha fazla.
The most en çok, yani en popüler. The least en az. En az popüler. Burada the least popular use of internet. En düşük popülariteye sahip olan internet kullanımı playing educational games. Educational games. Eğitsel oyun oynamak. Bulmaca çözmek eğitsel bir oyun mudur? Zorlarsak olur. Evet. Eğitsel bir oyundur. Doğru mu? Evet. 6 kişi olduğuna göre en az popüler bu. C'ye bakalım. Most of the students use the internet to buy something to eat. Yiyecek bir şeyler satın almak. Yani restorandan yemek sipariş etmek. Bakın, eş anlamlı kelimeler çok önemli. Aynı cümleyi başka şekilde nasıl ifade edebiliriz? Bunun uğraşı içerisindeler. Evet, en popüler mi? Hayır, en popüleri bu. Half of the students learn how to cook something using the internet. Bir şeylerin nasıl pişirileceğini öğrenmek, internet kullanarak öğrenmek. Kaç kişi yapıyor bunu? Half of the students, öğrencilerin yarısı. 36, 36, yarısı kaç yapar? 18. Burada 18 diye bir ifade yok. 10 var. 10 kişi öğrenir diyor. Farklı tarifler, yani bir şeyin nasıl yapıldığını öğrenmek, tarif öğrenmektir. Evet, bu da yanlış. Zaten biz doğru cevabın Bursa olduğunu söylemiştik. Dördüncü soru. Read the text. Parçayı okuyun. Check the brochure and complete the sentences. Broşürü kontrol edin. Cümleleri tamamlayın. Tom is planning to do something different. Farklı bir şey yapmak istiyor. His off day. Off day tatil günü. Evet. He would rather bir şey tercih eder. Neyi? Do indoor than outdoor activities. İçeride yapılan aktiviteleri tercih ediyor. One of his friends offers, teklif eder ona neyi? Arkadaşlarından bir tanesi ona teklif ediyor. Look at the brochure of sports club. Yani buradaki spor broşüründe, spor kulübü broşüründe içeride yapılan aktiviteleri bulacağız. Hangisi içeride yapılır? Kayaking, rafting, su sporu, trekking, diving, diving dalış, trekking doğada yapılır. Swimming, bowling, evet içeride yapılır. Canoeing, skydiving dışarıda yapılır. Yani bizim içeride mi dışarıda mı yapıldığını bilmemiz yetiyor. Cevap üçüncü gün. Evet, son sorudayız. According to the results of the survey, which of the following is correct? Hangisi doğrudur? Bakın burada açıklamalar var. Bu açıklamaların hangi grafikle gösterildiğini bulacağız. Normalde önce grafik sorulur, açıklamalar olur. Tam tersi, önce açıklamalar ve bunun grafiğe yansımasını bulacağız.
Mr. Blake asked 100 students about their holiday preferences. 100 öğrenciye tatil tercihlerini sormuş. Here are the results. Sonuçlar. More than half of the students prefer a holiday by the seaside. Deniz kenarı tatil. Kaç kişi? More than half of the students. Öğrencilerin yarısından fazlası. Ne olabilir bu? Bu olur. Beach holiday bu arada mavi olan. Bu olur. 55 olur ama şu 45 olmaz. Şöyle deseydi nearly half of. Neredeyse yarısı deseydi o zaman %45 olurdu. Number of students that are interested in wildlife, yani vahşi hayat. Vahşi hayat nedir? Safari. Bakın yine eş anlamlarını bilmemiz gerekiyor. Seaside'a seaside ve beach aynı anlamda. Winter, burada winter, evet. Ice climbing winter'ı karşılar. Hani buz tırmanışı kışın yapılan bir şeydir. Cultural holiday kültürel bir tatil, yani tarihi yerleri görmek de kültürel tarihi karşılar. Eş anlamları bunlar. İkinciye bakalım. The number of students that are interested in wildlife is the least one. En az, en az olan. Bakın the least, en az. The least, en az olan vahşi yaşam yani safari. Safari pembe olan en az. Pardon, pembe değil, yeşil olan. Yeşil olan en az, evet. Bunda en az mı? Yanlış. En az mı? Evet, bu da olabilir. Visiting the historic sites is as popular as. Bakın Milli Eğitim müfredatında bu yapı yok ama sınavda çıkıyor. En az onun kadar popülerdir. Ne kadar, neyle ne aynı derecede popüler? Historic sites yani kültürel tatil, tarihi yerleri görmek kültürel tatil olarak burada diyagramda var. Ice climbing, bu da kış sporlarından bir tanesi, yani kış tatili. İkisi de aynı derecede olması gerekiyor. Evet, bu değil. Geriye A kaldı. Cevap da A zaten. Evet, cevapları tekrardan buradan görebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.